Merhaba arkadaşlar. Yeni nesil testle devam ediyoruz. Yani sayfa olarak baktığımızda kırk sekiz kırk dokuzu çözmüş olacağız. Açıortay, kenarortayla alakalı yeni nesle uygun Ö S Y M tarzında olan sorulardan çözerek başlayacağız arkadaşlar. Burada sekiz tane sorumuz var bu videoda. sekiz tane sorumuz olacak. Bunları çözerek başlayalım. Şekil birde verilen A B C üçgeni biçimindeki kartonun A B D üçgensel bölgesi, A B D üçgensel bölgesi ne yapılıyormuş? A D boyunca katlandığında B noktası şekil ikideki gibi B üssü noktası ile çakışmaktadır. Şimdi biz bunu katladığımızda üstüne geliyorsa arkadaşlar burada açıortay olmalı. Yani başlangıçtaki şekle göre düşünürseniz açıortay olmalı çünkü üst üste katlandı. Sonra B D uzunluğu üç birim ya da isterseniz ikinci şekil üzerinde şöyle yaparsak daha da iyi olabilir. Şöyle açalım. Yani bu şekli tekrar geriye açmış oldum. Bu şekilde yaparsak daha iyi olur arkadaşlar. Şurası açıortay. Tamam, güzel gidiyoruz. Burası açıortay iyidir. Sonra verilenlere bakalım. B D uzunluğu, B D uzunluğu bakın burası B noktasıydı. B D uzunluğu üç. D C uzunluğu dört. Çevre A B C yirmi bir. A B C'nin çevresi yirmi bir ise B üssü C arasındaki mesafe nedir diye bize soruyor. Şimdi öncelikle şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki üç ise buraya üçün katı açıortay olduğu için, dört ise buranın tamamına dört K diyebilirsiniz. Burası üç K ise katlandığında B noktası buraya geliyorsa, yani bakın şöyle bir katlama oluyor. Bu buradaydı. Bunu siz katladığınızda bunun üzerine geliyor. O zaman buradaki değerimiz üç K olarak gelecek arkadaşlar. Demek ki x değerimiz K'ya eşit. Şimdi çevresinde vermiş bize üç K, üç, dört K toplam yedi K. yedi K artı yedi eşittir yirmi bir ise yediyi diğer tarafa atarsanız yedi K eşittir on dörde, K eşittir ikiye olacak. Bizden ne istemişti? X'i. Yani X dediğimiz yerde K'ya eşit olduğuna göre cevabımız burada iki olarak bulunur arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. Özdeş çubuklar arasında kare şeklindeki özdeş iki kutu şekil birdeki gibi üst üste yerleştirilmiştir. Şekil ikide ise bu kutuların üstüne dört kutu daha konulduğunda D noktası en üstteki kutunun köşesiyle çakışmaktadır. Şekil ikideki çubuğun yer ile yaptığı açı şekil birdeki çubuğun yer ile yaptığı açının iki katıdır. Yani alfa iki alfa olarak yaptı. B C uzunluğu yirmi birim. B C neresiymiş? Şuradaki uzunluk yirmi birim olarak biliniyor arkadaşlar. Buna göre çubuğun boyu kaç santimdir diye soruyor. yirmiden fazladır. Şıklara bakıyoruz. yirmiden fazla.
Evet sevgili arkadaşlar, şöyle hemen başlayalım. E, normal şartlarda, normal şartlarda bizim çubuğumuz ikinciden gittiğinde, yani şöyle gittiği zaman burası açı olarak alfa kadardı. Alfa kadardı arkadaşlar. Şurası alfa kadar, burası alfa kadar. Buradaki uzunluk yirmi birimdi. Şurası, buradan sonrasını bilmiyoruz. E burada iki tane aynı çubuk varsa iki K desem bir, iki, üç, dört. dört K da buraya derim. E bu durumda ben neyi söyleyeceğim sevgili arkadaşlar? iki K'ya A kadarlık bir yer geliyorsa iki K'ya A kadar, dört K'ya iki A kadarlık bir yer kalacak. Yani iki katı olduğunu bileceğim. E bu durumda bir şeyi görmüş olmam lazım. Neyi görmüş olmam lazım? otuz altmış doksan üçgenini görmem lazım arkadaşlar. Şuradaki açımız otuz derecedir. Çünkü otuzun gördüğü A ise doksanın gördüğü iki A'dır. E bu durumda burası otuz altmış doksan üçgeni. Buranın tamamı altmış derece. Bu açı otuz derece. O zaman buradaki değerim yirmi birim. Niye? İkizkenar üçgen çıktı çünkü. yirmi yirmi otuz otuz üçgeni var. Bakın otuz otuz üçgeni var. otuz otuz yüz yirmi üçgeni var. Kenarlarda yirmi yirmi. O zaman buradaki değerimiz yirmi kök üç olarak gelecek arkadaşlar. Bizden istenen yer zaten bu değerdi. Cevabımız C şıkkı olarak bulunuyor. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü sorumuzda A B C üçgeni şeklindeki tarlanın B noktasında bulunan Burak, D noktasında bulunan Deniz'in yanına gidecektir. B D yolu üzerinde hangi noktada durursa dursun A B ve B C kenarlarına eşit uzaklıkta oluyor. Şimdi burada mesela şurada durdu, buraya olan uzaklığı buraya olan uzaklığına eşit. Veya burada durdu, buraya olan uzaklığı buraya olan uzaklığına eşit. O zaman arkadaşlar buranın açıortay olduğunu söyleriz. Diğerleri çok önemli değil. A B uzunluğu yüz yirmi, B C uzunluğu yüz elli, A C uzunluğu yüz sekiz ise A D uzunluğu nedir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burada açıortay özelliğini kullanacağımızı görmemiz gerekiyor. yüz yirmi, yüz elli. yüz yirmi ile yüz elliyi ben sadeleştirsem, şöyle yapsam on ikiyi üçe bölersem dört, on beşi üçe bölersem beş olduğunu görüyorum. O zaman burası dört K, yüz yirminin olduğu taraf dört K buradan dolayı bunun olduğu taraf beş K olarak gelecek. Bu durumda dokuz K eşittir yüz sekiz ise K eşittir dokuz kere on doksan, dokuz çarpı on iki yani on iki olarak gelmiş oluyor. E o zaman bizden istenen yer dört K'ydı. dört çarpı on ikiden kırk sekiz birim olarak buradaki değerini bulmuş olacağız arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Geldik dördüncü soruya. Şekil birdeki A B C üçgeni biçimindeki kartonun A D C üçgensel bölgesi, A D C üçgensel bölgesi, e, ne yapılıyormuş? D C boyunca katlandığında A noktası A üssüyle çakışıyor. Yani şimdi siz bunu, e, başlangıçta dik üçgendi. Dik üçgeni ne yaptınız? Şöyle bir parça haline getirdik. Biraz, e, fazla yukarıya çizdim ama olsun.
Yani buradaki parça katlandı. Katlandığına göre burada mutlaka açıortayımız var. beş ise buradaki değerimiz beş. Buradaki değerimiz zaten dörttü. Onun için dört olarak geldi. Buradaki parçamız da üç birim olarak bilinecek arkadaşlar. D C uzunluğu neresiymiş? D C uzunluğu dediğimiz yer şurası nedir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere açıortay varsa yansıtabiliyorduk. Buraya dört K, bunu da buraya yansıtırsanız beş K olarak yansıtıyoruz. Bir dik üçgende bir kenar dört K, diğer kenar beş K ise yani hipotenüs, o zaman burasının üç K olduğunu söylememiz lazım. üç K eşittir dokuz ise K eşittir üç olarak gelecek. E bu durumda yerine yaz. K yerine üç yazarsan üç çarpı dörtten on iki olarak gelecek. E bu durumda arkadaşlar son olarak Pisagor bağıntısını uygulayabilirsiniz. dördün karesi artı on ikinin karesi eşittir x'in karesine. yüz kırk dört on altı yüz altmış yapıyor x kare. on altı dört kök on olarak bulunmuş olacak x değerimiz. Burada şıklar arasında E'de bulunuyor. Ya da isterseniz özel üçgeni, madem burayı da on iki bulduk, şöyle de yapabilirdiniz. Burayı da soruyor. Burası dört çarpı üçtür. Burası dört çarpı birdir. dörtler ortak olduğuna göre burada da dört mutlaka olacak. Geride kalan bir ve üçü birin karesi artı üçün karesi şeklinde yazarsanız dört kök on olarak da kısa Pisagor'dan yapabilirdik arkadaşlar. Bu şekilde de sonuca ulaşabilirdik. Geldik beşinci soruya. beşinci sorumuz yine açıortayla alakalı bir soru. Bir pazarcı kapalı kutu şeklindeki malzeme kutusunu eğimli tezgah haline getirmek için B C ve B D parçalarını kullanmıştır. B C ve B D parçalarını kullanmış. A B A C'ye eşit. Burası on birim. Buradaki uzunluk on birim. B C uzunluğu da dört birimmiş. Şurası da dört birimmiş. Burada C B D, C B D açımız alfa kadar. B C D açımız da iki alfa kadarmış arkadaşlar. Buna göre C D uzunluğu ne kadardır diye soruyor. Ya da işte tezgahın boyu nedir diye sorabilirdi arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Vay. Evet, devam edelim. Şimdi bir şeyi görmemiz lazım. Neyi görmek gerekiyor arkadaşlar burada? İkizkenar bir üçgen var. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşit miydi? Evet, eşitti. Dış açısı iki alfa olan, dış açısı da yine iki alfa olacağından dolayı burası da alfa mıdır? Alfadır. Açıortay doğrumuzu belirledikten sonra bakın uçtan uca gidiş gerçekleşecek. Yani on bölü on artı x kadarlık bir yol. Sonra buradaki dördün de x'e oranı dört bölü x şeklinde yazmış olacağız. İçler dışlar çarpımı yapalım. Sadeleştirme yapsak daha iyi olur ama şöyle yapalım. beş, iki şeklinde. yirmi artı iki x eşittir beş x'e. At bunu bu tarafa, yirmi eşittir üç x olsun. X eşittir yirmi bölü üç olarak bulunsun. Evet, cevabımız burada E şıkkı çıkacak arkadaşlar.
Geldik altıncı soruya. Şimdi katlama olaylarında mutlaka açıortay olur. Tabii ki kenarortay da işin içine girerse biraz daha e, güzel şeyler ortaya çıkar arkadaşlar. A B C üçgeni şeklindeki kartonun A B D üçgensel bölgesi A D boyunca katlandığında B noktası A D C üçgeninin ağırlık merkezi olan G noktası ile çakışmaktadır. Yani siz bunu devam ettirirseniz, tekrar geri açsanız şu şekilde buraya geldiğini söyleyebilirsiniz. Ağırlık merkezi nerenin ağırlık merkeziyle çakışıyor? A D C üçgeninin. A D C üçgeninin ağırlık merkezi ise buradan geldiğinizde bunlar birbirine eşit olacak. A ise iki A olacakmış. Şuradaki D C uzunluğu on sekiz ise dokuz buraya, dokuz da buraya kalacak. E buradaki uzunluk da x kadarmış arkadaşlar. Şimdi bundan sonra nasıl bir şey yapabiliriz? Bakalım. Ee, burada iki A ise başlangıçtan dolayı buranın da iki A olduğunu söylemiş oluyoruz. Açıortayda iki A'nın x'e oranı üç A'nın dokuza oranına eşit arkadaşlar. Şunlar birbirini götürmüş oluyor. on sekiz bölü yani on sekiz eşittir üç x'e, x buradan altıya olacaktır sevgili arkadaşlar. Cevabımız da C şıkkı çıkacak. Evet, devam edelim o zaman. Ha, pardon, sayfa, sayfa bitmiş bu taraf. Evet sevgili arkadaşlar, yedinci soruyla devam ediyorum. Şöyle, evet. A B C ikizkenar üçgeni şeklindeki tahta parçası A D boyunca kesilip, A D boyunca kesiyorsan şunu ikizkenarı şu şekilde kestin. Ee, iki parçaya eşit iki parçaya oluşturduk. A B A C eşit on sekiz birim. Burası da on sekiz birim. Yani buna göre bakarsanız on sekiz, on sekiz diğer tarafa ters çevirip yapıştırmış oluyoruz. Yani düzgün bir şekilde olabilsin diye on sekiz şeklinde yapıştırdık. Üçgenlerin ağırlık merkezi arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. Yani bize şunun ağırlık merkezi burası, bunun ağırlık merkezi de burasıysa bize bu uzaklığı sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar biz burada ne işlem yapabiliriz? Şunu devam ettirdiğimde buradan devam ettirirsem neyi görmüş olacağım? Burası dokuz birim, burası dokuz birimse üç birime altı birim olduğunu söylemiş olacak mıyım? Evet. Aynı şeyi buradan çizersem dokuz birim, dokuz birim, üç birime altı birim olduğunu yine söylemiş olacağım ağırlık merkezinden dolayı. Şimdi son noktaya geldik. Zurnanın son noktası arkadaşlar. Neyi görmek gerekiyor? Buradaki açı neyse, bakın buradaki açı, bu açı aynısı. Noktalı açı. İkizkenar olduğu için buradaki noktalı açı, aynı şekilde buradaki noktalı açı. Şuradaki açı çizgili açı. Noktalı ile çizginin toplamı doksan olduğu için burası doksan derece. altı, altı, altı kök ikilik bir uzunluk olacak arkadaşlar. Bu şekilde de soruyu bitirmiş oluyoruz. Cevabımız C şıkkı olur tabii ki.
Geldik son soruya. Erhan öğretmen derste öğrencilerine şöyle bir soru sormuştur. Yani e, pek de hatırlamıyorum ama yine de olsun. Böyle bir soruyu şimdi sormuş olalım arkadaşlar. E, B A A C'ye dik olacak şekilde. Bakın B A B A B C dersem e, B A A C'ye. Yani şu olacak o zaman. Rastgele çiziyorum. Yani sadece ben şunu kararlaştırmaya çalıştım. A, B, C. B, A, A C'ye dik. Yani şunu çizmiş oldum. A C kenarına ait kenarortay doğrusunu çiziniz. A C kenarına ait kenarortay doğrusunu çiziniz. A C'yi kestiği noktayı D olarak işaretleyiniz. Tamam. Şuradan geldim. D olarak işaretledim ben burayı. Şurası D noktası. Şunlar birbirine eşit. A B C üçgenin ağırlık merkezini G olarak belirleyelim. Belirledik. Hadi burası da ikiye bir oranında olacak şekilde G'yi de belirleyebilirsiniz. B D doğrusunu D G D E'ye eşit olacak şekilde B D doğrusunu D G D G D E olacak şekilde uzatarak C E'yi çizin diyor. D G D E'ye eşit olacak şekilde D E. Yani e, o zaman şu tarafa çizmemiz gerekmez mi? Şu şekilde eşit olacak şekilde çiziniz. Sonra diyor ki C E doğru parçasını çiziniz. C E doğru parçasını çizdim. C E'yi sekiz olarak belirleyin diyor. sekiz olarak belirleyiniz. Buna göre B C kaç birimdir? Hadi B C kaç birimdir diye soruyor. Güzel. Bence iyi soru ya. Yani ben yazdım diye söylemiyorum ama iyi soru yani. Şimdi sevgili arkadaşlar burada tabii ki şunu görmek lazım. Muhteşem üçlü her zaman işimize yarayan bir noktadır. Özellikle hipotenüs uzunluğu soruluyorsa buna dikkat edin. E burada neyi göreceğim ben? Bunlar birbirine eşit. Bu ikisi birbirine eşit. E burada da dikkat edin. Şurada bakın eşit eşitlik var. sekiz ise buradaki uzunluk sekiz olacak. Kelebek benzerliğinden. Burası dört olacak ya da orta tabandan da söyleyebilirsiniz. Paralel olduğunu nereden söyledik derseniz ağırlık merkezi olduğu için A'ya iki A oranı var. Bunlar iki A'ya bakın. Şurası da iki A'ya iki A. O zaman burada aynı şekilde olacak. on iki ise on iki, on iki olacak. X değerimiz burada yirmi dört birim olarak gelecektir arkadaşlar. Cevabımız da D şıkkı olur. Evet, çizmesi birazcık e, zordu. Çizdikten sonra soru kolay ama Ö S Y M tabii ki bu tarz sorulara da önem veriyor. Onun için ben de bu soruyu e, sorular içine aldım arkadaşlar. Böyle bir soru hazırlamış oldum. Evet, bu testi de bitirmiş olduk. Kenarortay, açıortay konumuz yani üçgenin yardımcı elemanları konusu bitmiş oldu. Bundan sonra orta taban ve benzerlikle devam edeceğiz. on beşinci günle birlikte zaten üçgen konusu tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.